Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duşakabin, banyo ve musluk temizliğinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Aynı zamanda 3 tane inovasyon tipini de öğrenmiş olacaksınız. Hayatımızdan gerçek bir örnekle bunu sizlere özetlemiş olacağım. Birincisi unutturma inovasyonu, ikincisi şaşırtma inovasyonu, üçüncüsü de bozma inovasyonu. Bu üç teknikle sizlere nasıl yeni ürünler satıldığını anlamış olacaksınız. Eskiden dedelerimizle, anneannelerimizle birlikte otururduk. Büyük aile yapısı vardı. Daha sonradan küçük aile yapısına geçtiğimiz için dedelerimizden bizlere bilgi aktarımı olmamaya başladı. Çünkü onlarla biz yaşamıyoruz. Yaşamadığımız için de bilgi aktarımı kesilmiş oluyor. Sonuçta eskiden uygulanan teknikleri unutuyorsunuz arkadaşlar. Unuttuğunuz için birileri size bir ürün gösteriyor. Bu ürün örneğin hayatımızla ilgili olarak musluk veyahut da banyo temizliğini bununla yaparsan çok iyi temizlik yaparsın diye bir deterjan sunuyor. Siz de bunu satın alıyorsunuz. İşte bu unutturma inovasyonu. Halbuki banyo temizliğinin çok basit bir yöntemi var. Biraz sürüyorsunuz beze ve banyonuz pırıl pırıl oluyor. Çok kolay da temizliyor. Ama bunu size unutturdular. Neden? Yeni ürünler satabilmek için. Dedenizden bilgiyi alamıyorsunuz, anneannenizden alamadığınız için unutuyorsunuz ve yeni bir ürün dayatması oluyor. Siz de onu satın almak durumunda kalıyorsunuz. Buna unutturma inovasyonu diyoruz. İkinci inovasyon tipini anlatalım. Şaşırtma inovasyonu veyahut da yanıltma inovasyonu da diyebiliriz. Orada da YouTube'da sizlere birileri çıkıyor. Diyor ki sirke, elma sirkesi banyo temizliği için idealdir diyor. Duşakabini çok iyi temizlerseniz diyor. Alıyorsunuz piyasadan sirkeyi, sürüyorsunuz. Hem çıkarmıyor hem de sirkeye boşu boşuna para vermiş oluyorsunuz. Sirke de pahalı, ucuz bir şey değil. Deterjanla aynı fiyata. Başarı elde edemiyorsunuz. Bu sırada görüyorsunuz ki deterjan daha değerli. Deterjan daha değerli olduğu için siz yine o ürüne yöneliyorsunuz. Yine size ürünü, deterjanı satıyorlar. Sirkeyi denettiriyorlar, şaşırtıyorlar sizi veyahut da yanıltıyorlar. Şaşırttığınız ve yanıldığınız için siz o ürünün iyi bir ürün olduğunu düşünüyorsunuz ve o deterjanı satın alıyorsunuz. Halbuki bizim önereceğimiz çözümü uygularsanız o deterjandan da daha iyi temizlediğini, daha hijyenik olduğunu, doğal olduğunu göreceksiniz. Üçüncüsü arkadaşlar bozma inovasyonu. Yine YouTube videolarında birileri çıkıyor. Hem bundan para kazanıyor hem de diyorlar ki karbonat Sizin duşakabinizi çok iyi temizler diyorlar. Siz de alıyorsunuz karbonatı, sirkeyle de karıştırıyorsunuz bir de onunla siliyorsunuz. Çiziliyor duşakabin camlarınız veya musluklarınıza sürüyorsunuz. Musluklarınız çiziliyor. Çizilince parlaklığı gidiyor. Haliyle siz de yeni bir duşakabin alıyorsunuz veya musluk alıyorsunuz. Parlaklığı gitti çünkü misafir gelecek ya. Bir inovasyon yaptılar. Bozma inovasyonu. Bizim önerimiz sonucunda kullanacağınız maddeyle, sıvıyla halbuki musluklarınız ve duşakabininiz pırıl pırıl olacak. 3 tip inovasyonu öğrendiniz. Şimdi de sonuç olarak bizim ne uyguladığımızı anlatayım arkadaşlar. Ben bunu eski kiracımdan öğrendim İstanbul'da. Evin bakımıyla ilgileniyordu kendisi. Musluklara, evin temiz olup olmadığına bakıyordu. Ve bir gün geldi ki bana dedi, bunları dedi gazla temizle dedi. Ben de gerçekten gittim nalburdan yarım litrelik gaz aldım. Bez parçasına az bir şey sürdüm. Duşakabinime ve musluklarıma sürdüğümde pırıl pırıl olduğunu gördüm. Bütün kirleri, bütün kireci hepsini atıyor arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor ortada. Size de uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede duşakabin temizliğinin nasıl yapılacağını öğrenmiş oldunuz. Hijyenik olan gazın bir tek negatif özelliği var arkadaşlar. Gaz kokusu salması. O koku sizi rahatsız etmiyorsa bir gün boyunca yapmanızda bir mahsur yok. Evinizi kolaylıkla gazla temizleyebilirsiniz. Aracımın üzerindeki zift lekelerini de gazla çıkarıyorum. Hatta bir gün binanın yan tarafını ziftliyorlardı arkadaşlar izolasyon için yağmura karşı. Aracım da önünde duruyordu. Bütün arabamın üstüne zift gelmiş. Sadece ön camları gözüküyor. Arka taraf komple zift içerisinde. Ön tarafı mavi, arka tarafı siyah halde. Bir geldim şok oldum. Yarım saat önce yapmışlar. Arabayı hemen aldım, gazlı yıkamaya götürdüm. O zift haliyle gitmiş oldu. Başka türlü çıkaramazsınız. Perdelerinizden de lekeleri çıkarabilirsiniz onunla. Bunun gibi faydalı bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz.